Herkese merhaba, Erdemle Ekonomi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir aya, Kasım ayının ilk gününe başlarken yine piyasaların nabzını tutmak, hem küresel hem de yerel gelişmeleri anlamlandırmak ve önümüzdeki günler için yol haritamızı çizmek üzere bir aradayız. Dün oldukça hareketli bir günü geride bıraktık ve bugün de bu hareketliliğin yansımalarını ve yeni ayın getireceği dinamikleri konuşacağız. Lafı fazla uzatmadan gelin önce piyasalardaki son duruma hızlıca bir göz atalım. Dostlar, yeni bir aya başlarken küresel piyasalarda iki farklı hikayenin hakim olduğunu görüyoruz. Atlantik'in bir yakasında Amerika'da iyimser bir hava var. Dünkü seansı S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta yirmi altılık artışla altı bin sekiz yüz kırk puandan, e, teknoloji ağırlıklı Nasdaq endeksi ise yüzde sıfır nokta altmış bir gibi daha güçlü bir yükselişle yirmi üç nokta yedi yüz yirmi dört puandan tamamladı. Bu pozitif havanın arkasındaki temel neden bilançolarını açıklayan Amazon gibi teknoloji devlerinden gelen güçlü kar rakamları. Ancak Atlantik'in diğer yakasına Avrupa'ya baktığımızda ise daha temkinli ve karamsar bir tabloyla karşılaşıyoruz. Almanya'nın önemli endeksi DAX günü yaklaşık yüzde sıfır nokta altmış yedilik bir düşüşle yirmi üç bin dokuz yüz yirmi sekiz puandan kapattı. Bu düşüşün arkasında yeniden alevlenen A B D-Çin ticaret gerilimleri ve Euro bölgesindeki siyasi belirsizlikler yatıyor. Bu durum, yani A B D piyasalarındaki iyimserlik ile Avrupa'daki karamsarlık arasındaki ayrışma aslında bize önemli bir şey anlatıyor. Piyasalar tek bir yöne gitmiyor. A B D kendi iç dinamikleri ve teknoloji sektörünün gücüyle ayakta durmaya çalışırken, ihracata dayalı bir ekonomi olan Almanya küresel ticaretteki en ufak bir aksaklıktan anında etkileniyor. Bu ayrışma Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalar için hem bir fırsat hem de bir risk barındırıyor. Bir yandan A B D'deki risk iştahı bize sermaye akışını destekleyebilirken, diğer yandan en büyük ticari ortağımız olan Avrupa'daki bir yavaşlama ihracatımızı ve dolayısıyla ekonomimizi olumsuz etkileyebilir. Beklentilere paralel olarak Fed politika faizini yirmi beş baz puan indirerek yüzde üç nokta yetmiş beş dört aralığına çekti. Bu, bu yılki ikinci faiz indirimi oldu. Ancak karardan daha çok Başkan Jerome Powell'ın açıklamaları piyasaların yönünü belirledi. Powell, Aralık ayındaki toplantı için yeni bir faiz indiriminin kesin olmadığını da belirterek kapıyı açık bıraktı ve bir duraklama sinyali verdi. Avrupa Merkez Bankası'nın ise faizleri sabit tutması bekleniyor. Bu açıklamalar önümüzdeki ayların piyasa seyrini belirleyecek. Şimdi rotamızı içeriye, kendi ekonomimize çevirelim. Türkiye ekonomisinde bir süredir devam eden temel bir paradoks var. Bir yanda kağıt üzerinde güçlü gelen büyüme rakamları, diğer yanda ise hayat pahalılığını iliklerimize kadar hissettiren inatçı yüksek enflasyon. En güncel verilere bakalım. TÜİK'in açıkladığı son veri olan Eylül iki bin yirmi beş enflasyonu yıllık bazda yüzde otuz üç nokta yirmi dokuz olarak gerçekleşti.
Bir önceki ay bu rakam yüzde otuz iki nokta doksan beşti. Yani enflasyonda yukarı yönlü bir hareketin devam ettiğini görüyoruz. Özellikle gıda fiyatlarındaki yıllık yüzde otuz altılık ve konut fiyatlarındaki yüzde elli birlik artış hepimizin bütçesini doğrudan etkileyen en önemli kalemler. Enflasyonun sadece belirli ürünlerden değil, genele yayıldığını ise çekirdek enflasyon göstergesinin yüzde otuz iki nokta elli dört seviyesinde olmasından anlıyoruz. Madalyonun diğer yüzünde ise büyüme var. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde beklentilerin üzerinde bir performans göstererek yıllık yüzde dört nokta sekiz büyüdü. Bu üst üste yirmi çeyrektir devam eden bir büyüme trendi anlamına geliyor ve ekonominin direncini gösteriyor. Ancak bu noktada durup düşünmemiz gerekiyor. yüzde otuz üç enflasyonun olduğu bir ortamda yüzde dört nokta sekizlik büyüme ne anlama geliyor? Bu durum nominal büyüme dediğimiz bir yanılsama yaratıyor. Şirketlerin ciroları rakamsal olarak artsa da enflasyondan arındırıldığında gerçek karlılıkları baskı altında kalıyor. İşte bu ortam yatırımcı olarak bizleri daha seçici olmaya zorluyor. Artık sadece büyüyen şirketlere değil, fiyatlama gücü olan, yani artan maliyetlerini ürün fiyatlarına yansıtıp kar marjlarını koruyabilen kaliteli şirketlere odaklanma zamanı. Bu tablo Merkez Bankası'nın da ne kadar zor bir dengeyi yönetmeye çalıştığını gösteriyor. Bir yandan enflasyonu düşürmek için para politikasını sıkı tutmak zorunda, diğer yandan da bu sıkılaşmanın ekonomik büyümeyi boğmasını engellemeye çalışıyor. Gelelim en çok merak edilen konuya, Borsa İstanbul. BIST yüz endeksi dünü yüz otuz dört puanlık bir artışla, yani yüzde bir nokta yirmi dörtlük bir primle on bin dokuz yüz yetmiş bir puandan kapattı. Gün içinde en düşük on bin sekiz yüz on altı seviyesini, en yüksekse on bin dokuz yüz doksan dört seviyesini gördük. Bu rakamlar çok önemli. Endeks, psikolojik ve teknik olarak çok kritik bir eşik olan on bir bin puanın kapısına dayandı ama günü bu seviyenin hemen altında kapattı. İşte bu seviyeler bize yol gösterecek. on bir bin puan seviyesi şu anda piyasanın önündeki en büyük sınav. Bu seviye yatırımcıların az önce bahsettiğimiz büyüme enflasyon ikilemini nasıl okuduğunun bir göstergesi olacak. Eğer endeks on bir bin puanı güçlü bir işlem hacmiyle yukarı kırar ve üzerinde kalıcılık sağlarsa bu piyasanın iyimser senaryoyu satın aldığını, yani şirket karlarının enflasyonu yeneceğine inandığını gösterir. Bu durumda yükseliş trendinin devam etme potansiyeli artar. Ancak endeks bu seviyeyi geçemez, on bir bin adden tekrar satışlarla karşılaşır ve on bin sekiz yüz on altıdaki gün içi destek seviyesine doğru geri çekilirse bu da yatırımcıların kar realizasyonuna geçtiğini ve enflasyon endişelerinin ağır bastığını gösterir. Bu durumda piyasada bir miktar yorgunluk belirtisi olarak okunabilir. Yani önümüzdeki seanslarda gözümüz kulağımız on bir bin seviyesinde olacak. Bu seviyenin etrafındaki hareketler piyasanın kısa vadeli yönü hakkında bize önemli ipuçları verecektir. Borsanın yanı sıra Türk yatırımcısının yakından takip ettiği diğer varlıklara da bakalım. Dolar T L kuru kırk iki seviyesinin üzerinde kırk iki nokta sıfır altı civarında işlem görüyor.
Euro T L ise kırk sekiz nokta elli yedi seviyelerinde. Kurlar hem içerideki enflasyon verilerine hem de küresel piyasalardaki doların seyrine karşı hassasiyetini koruyor. Enflasyona karşı en önemli sığınak limanımız olan altına baktığımızda ons altının küresel piyasalarda dört bin dolar civarında güçlü bir duruş sergilediğini görüyoruz. Bunun yurt içindeki yansıması ise gram altının beş bin dört yüz on bir T L seviyelerinde olması. Borsa İstanbul'un e, rekorlara yakın seviyelerde olmasıyla aynı anda gram altının da T L bazında bu kadar yüksek olması aslında bize piyasadaki yatırımcı davranışını çok net anlatıyor. Yatırımcılar bir yandan borsadaki yükselişten pay almak istiyor, diğer yandan ise olası bir terse dönüşe veya kurdaki yükselişe karşı altın alarak kendilerini korumaya alıyor. Bu, belirsizlik ortamlarında sıkça görülen bir barbell yani halter stratejisidir. Bir kefede riskli varlıklar, diğer kefede güvenli limanlar. Son olarak Türkiye gibi enerjide dışa bağımlı bir ülke için hayati öneme sahip olan petrole bakalım. Brent petrolün varil fiyatı altmış dört nokta elli dolar civarında seyrediyor. Bu seviyeler hem cari açığımız hem de akaryakıt fiyatları üzerinden enflasyon için bir risk unsuru olmaya devam ediyor. Toparlayacak olursak, Kasım ayının ilk gününde piyasalarda iki farklı hikayenin mücadelesini izliyoruz. Bir yanda küresel teknoloji hisselerinin ve Borsa İstanbul'un pozitif havası, diğer yanda ise Avrupa'daki temkinli duruş ve yurt içinde bir türlü dizginlenemeyen enflasyon gerçeği var. Bu karmaşık tabloda yatırımcı olarak önümüzdeki günlerde nelere dikkat etmeliyiz? Gözünüz BIST yüzde on bir bin seviyesinde olsun. Bu seviye piyasanın yönünü belirleyecek en kritik eşik, kırılması veya kırılamaması kısa vadeli stratejilerinizi şekillendirmeli. Enflasyon verisini bekleyin. Ayın üçünde açıklanacak olan yeni enflasyon verisi piyasaların en önemli gündem maddesi olacak. Beklentilerin üzerinde bir rakam T L varlıklar üzerinde baskı yaratabilir. Küresel merkez bankalarını takip edin. Fed faiz kararını verdi ve bir duraklama sinyali yaktı. Şimdi piyasalar bu sinyalin ne anlama geldiğini ve E C B'den gelecek açıklamaları fiyatlayacak. Bu gelişmeler küresel risk iştahını ve dolayısıyla bize yönelecek para akışını doğrudan etkileyecek. Peki portföyünüzü gözden geçirin. Bu yüksek enflasyon ortamında kendinize şu soruyu sorun. Yerli ilgili yatırım yaptığım şirketlerin veya varlıkların fiyatlama gücü var mı? Portföyünüzde hem büyüme potansiyeli taşıyan hisselere hem de altın gibi kur ve enflasyon riskine karşı koruma sağlayan varlıklara dengeli bir şekilde yer vermek bu dönemde mantıklı bir strateji olabilir. Evet dostlar, bugünlük de bu kadar. Umarım bu değerlendirme piyasaları daha iyi okumanıza ve kendi kararlarınızı daha sağlıklı bir şekilde vermenize yardımcı olur. Unutmayın, burada paylaşılanlar birer yatırım tavsiyesi değil, piyasaları anlamaya yönelik birer analizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.